Kamu Altı Manşeti TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, öncelikle konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, bir tane önemli konumuz var. İnşallah bu promosyon güncellenmesine çoğu kurum örnek alır ve promosyonların güncellenmesi için adım atar. İnşallah temennim bu, düşüncem bu arkadaşlar. Şimdi bir il özel idarede arkadaşlar Enes Üçgül Genel Sekreter Bingöl İl Özel İdaresi Banka Promosyon Anlaşması'na tek taraflı feshetti duyurusunu paylaştı. İl Sağlık Müdürlüklerine emsal karar olmalı ve bu konuyu çözmeleri gerekir, bir arkadaşımız yazmıştır. Ben size paylaşımı gösteriyorum arkadaşlar. Promosyon konu şu ki promosyon güncellenmiştir. Eski promosyon yerine yeni promosyon anlaşması yapılmıştır arkadaşlar. Artan maaş farkları nedeniyle bankadan promosyon sözleşmemizin güncellenmesi istenmiş ancak uygun görülmemiştir. Bu nedenle sözleşme tek taraflı olarak feshedilmiştir. Yeni yapılan ihaleyle her bir çalışanımıza 23.875 TL promosyon ücreti ödenecektir. Personellerimize hayırlı olsun yazmıştır Enes Üçgül. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle sağlıkla harcamanızı diliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.